Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ben Başak Aktaş. 2 dakika Bir Gündem programıyla yeniden birlikteyiz. Programımızda gündeme ilişkin seçmiş olduğum sorumu konuğuma yönelteceğim ve kendisinden 2 dakika içerisinde sorumu cevaplamasını isteyeceğim. Bugün de Bandırma'dan Kübra Keser bizimle birlikte. Kübra, hoş geldin.
Hoş bulduk Başak Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Dilerseniz hemen sorumla başlayalım Kübra Hanım.
Tabii ki de. Bekliyorum.
Hastalarımızı yaşatmak için gece gündüz mücadele vermiş Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu ve Profesör Doktor Feriha Öz hocalarımızı koronavirüsle mücadelede maalesef kaybettik. 33 yaşında sağlık çalışanı Dilek Tahtalı da koronavirüsle olan mücadelesinde birkaç gün önce yenik düşmüştü biliyorsunuz.
Evet.
Hayatını kaybeden sağlıkçılarımız ve tüm vatandaşlarımızın mekanları cennet olsun. Salgınla büyük risk altında mücadele veren sağlık çalışanlarımızdan 601 vakamızın olduğu göz önünde bulundurulduğunda sağlık personellerimizin çalışma koşulları ve kişisel koruma donanımları hakkında neler söylemek istersiniz Kübra Hanım?
Türkiye'yi hızla etkisi altına alan COVID-19 bilindiği gibi en çok sağlık çalışanlarını etkiledi. Gece gündüz demeden canları pahasına çalışan tüm sağlık çalışanları en büyük risk grubunda. Sağlık çalışanlarımız bu süreçte maalesef uzun bir süre korunaklı maske ve tulum bulmakta zorlandılar. Hatta ve hatta kara borsadan dair almak zorunda kaldılar. Birkaç gün önce yapılan bilim kurulu toplantısından sonra Sağlık Bakanımız gerçekleştirdiği basın toplantısında Türkiye'deki tüm hastanelere malzeme, ekipman gönderdiğini, halen ekipman sıkıntısı çeken personel varsa direkt bakanlığı arayabileceklerini sözlerimi doğrular şekilde itiraf etti. Ne yazık ki ülkemizin her zaman sorunu olan sağlıkta şiddet olaylarını, sağlık personellerine en çok ihtiyacımız olduğu bu günlerde karşılaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Pendik'te bir ambulansın camları kırıldı. Bu da gösteriyor ki ileride artabilecek bu tarz saldırılar için hükümetin bir an önce sağlıkta şiddet yasasını çıkartması gerekiyor. Vatandaşlarımızın mecbur kalmadıkça hastanelere gitmemelerini rica ediyoruz. Aile hekimlerini ya da Sağlık Bakanlığı'nın Alo 184 korona danışma hattını arayarak bir yol izlemelerini, kendilerinin ve sağlıkçılarının bu virüsü kapmaması açısından çok önemli.
Gerekli tedbirlere yeteri kadar uymazsak, ileride her şeyi doğru yapsak dair kontrol altından çıkmış bir sistemle karşı karşıya geleceğiz. Ciddi bir yük binecek, can kayıplarımız daha da artacak, yüzleşmek istemeyeceğimiz bir şekilde kaos olacak. Ve şunu da belirtmem gerekiyor ki, vatanımızı korumak için görev yapan askerimiz, polisimiz, ülkemizin müdafası için ne kadar önemliyse sağlık çalışanlarımız bugün bu salgınla verdiğimiz mücadelede en az onlar kadar önemlidir. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Geçenlerde bir alkış etkinliği düzenlendi. Tüm sağlıkçılarımızı kapsayan benim bildiğim tek aktivite. Ama kuru kuru alkış maalesef yetmez, yetmeyecek. İktidar bir an önce hastaneye ve sağlıkçıların çalışma koşullarını iyileştirmelidir. Yeterli sayıda olmayan sağlık kadrolarını doldurmalıdır. Korunaklı ekipmanları fazlasıyla sağlamalıdır. Bu dönemde sağlıkçıların ücret politikalarını en az 2 maaş olacak şekilde iyileştirmelidir. Ek ödemeler adaletli bir şekilde yapılmalıdır. Çünkü sağlık sektörü bir bütündür. İlk vakanın yaşandığı 10 Mart'tan itibaren göründüğü gibi virüs, ünvan, vasıf, görev ayrımı yapmıyor. Risk herkes için eşit. Virüsün ayırmadığı sağlıkçıları iktidar ayırmaya kalkarsa çark dönmez ve sistem bir anda çöküntüye uğrar. Sözlerimi toparlarken bu savaşta en ön saflarda yer alarak hayatını kaybetmiş doktorlarımıza ve sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemiz için canlarını ortaya koyarak mücadele veren sağlık çalışanlarımıza şükranlarımı sunarak emeklerin önünde saygıyla eğildiğimi söylemek istiyorum. Beni programınıza davet ettiğiniz için, konuk olduğum için çok teşekkür ediyorum Başak Hanım. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ben de değerli görüşleriniz için çok teşekkür ederim Kübra Hanım. Efendim sizler de programımıza konuk olarak katılmak isterseniz Instagram üzerinden 2 dakika 1 gündem hesabımızı mutlaka takip edip bize başvurabilirsiniz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.